Selamlar dostlarım. Bu videoya 5000. falan başlayışım, modum o kadar düşük ki yani daha demin çok mutluydum, sonra aldığım bir mesajda modum düştü ve teşekkür ederim abi, günümün içine ettin yani. Ne videosu çekeceğiz? Bunun ne videosu olacak hiçbir fikrim yok. Ya daha demin güzel güzel bahsediyordum ama modum gerçekten o kadar düştü ki. Ama kimse zaten karantinada herkesin modları düşük. Mod düşük bir hatun videosunu izlemek istemez diye düşünüyorum. O yüzden modumuzu geri yerine getiriyoruz. Sakin bir şekilde videomuza devam ediyoruz. Artık 5000. kez şu videoyu çek lütfen. Düzenli bir şekilde video atmaya devam edeceğim falan dedim ama ne bileyim atasım gelmedi ki karantina sürecinde attığım videoların hiçbiri içime sinmedi. Hepsi tam olsun bitsin de atayım işte izlensin falan diye attığım videolardı. O yüzden özür dilerim. Hiçbiri içime sinen videolar değil. Belki bu da içime sinen bir video olmayacak. Yani bilmiyorum. Bir kameranın karşısına bir geçip konuşasım geldi. Şimdi karantina sürecinde bazı kitaplar okudum. Bu süreçten önce sınav malumunuz. Kitap okuma düzenim tamamen bitmişti. Yani hiçbir şekilde kitap okuyamıyordum ki çok sevdiğim bir şey olduğu için kitap okumak. Okuyamadığım süreç içerisinde gerçekten kendimi aptal gibi hissettim. Kendimi çok kötü hissettim. Ve hep bunu bahanelerle, işte bu hissiyatı bahanelerle yatıştırmaya çalışmışım. Ama daha sonra elime bir kitap alıp okumaya başladığım zaman o kadar güzel hissettim ve bir kitap bitirmenin hazzıyla o kadar mutlu oldum ki dedim ki işte sen busun abi, yani vazgeçme bundan ya dedim. Tabii şu an sınavın erkene çekilmesiyle tekrar sınav daha çok gündemimde olacak ve yine bu kitap okumama yansıyacak ne yazık ki. Biliyorum bunu ve yine kötü buhranlı dönemler beni bekliyor olacak. Her neyse, mod düşürmüyoruz <laughs> diyorduk Ezgi'cim. Tebrik ederim. Bayağı düşürmedin. Ki 3 gün önce falan Salinger'dan Çavdar Tarlası'nda Çocukları okudum. Bir arkadaşım söylemişti. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum ama Teoman'ın Gönül Çelen adlı şarkısında esin kaynağıymış bu Çavdar Tarlası'nda Çocuklar. Salinger'dan okuduğum ilk kitaptı ki zaten Salinger'ın çok fazla bir kitabı yok. Alıp okuyalım yani. Bize nicel anlamda çok büyük bir miras bırakmamış kendisi. O yüzden alıp alıp okuyalım. Bu kitabı zaten şu şekilde duymuşsunuzdur büyük ihtimal. Edebiyat dünyasını ikiye bölen kitap. Sevenler çok seviyor, sevmeyenler hiç sevmiyor. Ne gerek vardı ya? Biz işte 17 yaşındaki bir ergenin 4 gün niye okuyoruz yahu? Bazıları işte ağır bir kapitalizm eleştirisi vesaire vesaire. Ne 17 yaşında bir ergenin hayatını okuyorsunuz, kitap tamamen bundan ibaret, ne de kapitalizm eleştirisi var yoğun bir şekilde. İkisi de bu kadar yoğun değil. Güzel bir kitap yani, sürükleyici bir kitap. Kitap yorum videosu olmayacağı için çok yorumlamak istemiyorum. O yüzden alıp okuyabilirsiniz. İşte Reading Slump'ta falansanız kesinlikle ilaç gibi gelecek diye düşünüyorum size. Şu an okuduğum kitap da 2 gün önce başladım. Mülksüzler. Mülksüzler ben daha önceden başlamıştım zaten ama yarım bırakmıştım ki iyi ki yarım bırakmışım. Şu an inanılmaz büyük bir haz alarak okuyorum. Burada 2 tane dünya var. Birisini ütopya, birisini distopya olarak nitelendirebilir miyiz? Hangi dünyadan baktığımıza göre değişir sanırım bu. Ama şöyle diyelim. Bir tane dünyada anarşizm söz konusu, bir tane dünyada da kapitalizm söz konusu ki kapitalizmin Hakim olduğu dünya bizim dünyamız. Diğer dünyada bizim dünyamızın ayı gibi bir şey aslında. Bu anarşist topluluk kendilerine odocu tayfa diyorlar. Bu odocu tayfayı ve işte bizim dünyamızdaki gidip gelişleri okuyoruz. Çok basit bir şekilde, çok saçma bir şekilde. Özetledim şimdi okuduğum kısımda. Zaten 100 sayfa falan okumuşum. Dediğim gibi kitap eleştiri videosu ya da yorumlama videosu olmayacağı için şu an bunu kısa kesiyorum. Bu kitabı okurken bu şekilde düşündüğümü bildiğim ama çok fazla düşüncelerimde gündeme getirmediğim bazı düşüncelerim gündeme gelmeye başladı. Bunlar üzerinden birazcık konuşmak istiyorum sizinle. Aile kavramı. Evet, aile kavramı üzerinden konuşmak istiyorum. Sorun yok. Çok basit bir şekilde bunu anlatacağım. Çünkü 3 seferdir falan videoyu çekmeye çalıştığım için bunu 50 kere falan anlattım ve hiçbirisinde düzgün bir şekilde anlatamadım. Çok ilkel, çok salt, çok yalın bir biçimde olay şu. Biz bu dünyaya kimsenin egosunu tatmin etmek için gelmedik. Kimsenin olmak istediği kişi olamadığı için bize kendi olmak istediği kişiliği yüklesinler diye de bu dünyaya gelmedik. Evet, aile babamız bizi işte ailelerimiz bizi meydana getirdi. Bize bir süre baktılar ama onun dışında gerçekten onların olmak istediği kişi değiliz. Yani bize emirler yağdıramazlar. Biz onların malları hiçbir şekilde değiliz. Bu konu üzerinde konuşmak istiyordum. Biz kimsenin egosunu tatmin edecek bir mal, bir canlı değiliz. O yüzden bu hayatta ne istiyorsanız onu yapın. İşte hukuk mu okumak istiyorsun, onu mu okumak istiyorsun? Git oku. Mesela dövme mi yaptırmak istiyorsan git yaptır abi. Cinsiyetini mi değiştirmek istiyorsun? Tamam git. Bu senin bedenin, tamamen senin bedenin ki zaten şöyle bir soru da, şöyle bir düşünce de meydana gelebilir. Ben dünyaya gelmek istiyor muydum acaba sevgili ailem beni dünyaya getirdiniz tarzında ki felsefede böyle bir ekol vardı işte. Ailesi dünyaya getirdiği için onu ailesine dava açan. Ben gelmek istemiyordum yahu, lanet olsun bana niye bu sorumluluğu yüklediniz tarzında. Hafıza alanı kısa olduğu için bu arada hızlı hızlı vık vık konuşmaya başlıyorum. Böyle çok saçma sapan olmuş olabilir. Bu karantina süreci bana birazcık yaradı. Çünkü üretken günler geçiriyorum yani. Bazı duyguları uç seviyede yaşıyorum ve uç seviye birazcık tehlikeli sular. Ama bunları sanata dökmeye ne bileyim yani çok uç seviye ve dolu dolu yaşıyorsunuz ya, bu dolu doluluk sizi patlatmak üzere ve yazmazsanız ya da atıyorum çizmezseniz, çalmazsanız hiçbir şekilde rahatlayamıyorsunuz. O yüzden yazmaya başladım ve yani uzun zaman sonra tekrar bir şeyleri yazıya döküyor olmak, bir hislerimi bir şeye dönüştürüyor olmak beni o kadar çok tatmin etti ve mutlu etti ki ve güzel şeyler ortaya koyduğumu düşünüyorum. Normalde düz yazı, öykü türünde şeyler yazardım. Çok yazmam ama yazardım. Şiire sardım garip bir şekilde ve oluyor yahu bence. Ne bileyim. Bu şiiri yazarken bazı insanlara karşı hissettiğim duygular daha belirginleşti ya da daha keskinleşti diyebilirim. Daha netleşti, aynen netleşti daha doğru, daha netleşti ve o insanlara karşı bakış açım da güzelleşti. O yüzden mutluyum. Yeni arkadaşlar edindim bu süreç içerisinde. Saçma arkadaşlar da edindim. Bazıları gerçekten gerizekalılar, özür dilerim ama öyleler.
Yani bilmiyorum. Boş, boş yapıyor <laughs> bazıları. Bazı kişilere karşı çok sinirliyim. Bazı kişilere karşı iyiyim. Karantina işte genel olarak değişen ruh hali ve genel olarak değişen konuşmalar içerisinde bu ruh halinizi yansıtmak işte arkadaşlarınızı falan etkiliyor. Neyse niye buna değindiysem. Ki zaten çok fazla sohbet edesim de gelmiyor sosyal medya üzerinden. Çünkü bilmiyoruz işte yahu. Kapattım mı tam kapatıyorum. Bazen birkaç gün uzaklaşıyorum sosyal medyadan, YouTube'dan falan fistan. Şimdi size bir iki tane dizi önereceğim. Sonra alan kısıtlı olduğu için zaten kapanacak büyük ihtimal. Yine klasik bir Ezgi videosu olduğu için video saçmalıktan ibaret. Affola dostlarım. Süper diziler, süper diziler izliyorum şu sıralar. Deli gibi dizi izliyorum zaten. Neyse. Şimdi ilk önereceğim dizi. Yalnızca dizileri size göstereceğim. Siz işte bir iki kelimeyle dizileri özetleyeceğim. Hoşunuza giderse açar bakar, daha ayrıntılı bir şekilde inceler, ona göre izlersiniz. İlk önereceğim dizi The Good Place. The Good Place etikten bahsediyor. Çok basit bir şekilde içerisine felsefeyi sığdırmış bir dizi ve 20 dakikalık tatlı bir dizi. Neyi anlatıyor? Bir tane kadının yanlışlıkla cennete gitmesini. Bu cennette iyi yer olarak adlandırılıyor. Cennet olarak değil de iyi yer olarak adlandırılıyor. Yanlışlıkla iyi yere gitmesini konu alan bir dizi. Ama aslında gerçekten yanlışlıkla iyi yere gidiyor mu? İyi yer diye bir yer var mı? Etik, o bu şu. Evet, teoride bunu düşünüyoruz ama teoride düşündüğümüzü pratiğe aktarmadığımız sürece biz nedenle etikten bahsedebiliriz? Bunlara işliyor ve bence güzel bir diziydi. Onun dışında diğer önereceğim dizi Orphan Black. Nasıl bir dizi biliyor musunuz? Biyoloji çok yoğun bir şekilde işleniyor. Yani klonlanmaya karşı falan merakınız varsa klonlanmaya karşı. Bunu konu alıyor. Bir kadının klonlarıyla karşılaşması sonucunda geçen süreci işliyor diyebilir miyiz? Deriz be. Deriz be Ezgi. Efendime söyleyeyim, diğer dizim Skins. Skins çok geçmişte kalan bir dizidir. Mesela Shameless tarzı böyle genç yetişkin tarzı diziler istiyorsanız bu da İngiltere'de geçen de. Aynen, İngiltere'de geçen genç yetişkin bir dizi ki zaten Skins bilen çok eski bir dizidir bu. Güzel dizidir. Dün Travelers diye bir diziye başladım. Bu Travelers da şöyle. Gelecekten gelen insanların dünyayı değiştirmesini izliyoruz. Çünkü gelecekte insan ırkı işte insanların yaptığı aptallıklardan dolayı siliniyor tamamen. İşte gelecekten gelen insanlar da insan ırkının silinmesini engellemeye çalışıyorlar. Bunu izliyoruz. Gayet güzel. Tıkırında gidiyor şu an o dizide. Efendim başka. Dark. Kesinlikle Dark. Eğer paradokslara ilginiz varsa, zamanın nasıl bir şey olduğuna karşı ilginiz varsa, mesela zaman ilerleyen bir şey mi?
Yani skaler bir şey mi yoksa vektörel bir şey mi bu zaman? Bunu merak ediyorsanız çok paradokslarla yoğun bir şekilde bunu işleyen bir dizi, inanılmaz bir dizi. Onu da izleyebilirsiniz ama çok şey gelebilir. Yoğun gelebiliyor yani. Yoğun yoğun böyle yoruluyorsunuz diziyi izleyince abi. Onun dışında ne önereyim size? Çok dizi var efendim. Bitirip bıraktıklarım. Sense8. Ya lütfen. Hayatımda bir dizi izleyecek olsaydım kesinlikle hiç düşünmeden Sense8 olurdu. Sense8 bu dünyada şu ana kadar izlemiş olduğum en güzel dizi. Neyi konu alıyor? 8 tane bireyimiz var ve bu 8 tane bireyin birbiriyle bağlantılı olmasına ele alıyor ama anlatamam bakın. Gerçekten bu dizi anlatılmaz. İzlenir. Kesinlikle izlenir. Zaten Matrix'in yapımcılarından Matrix gibi sağlam bir filmi ortaya koyan yönetmenlerden zaten inanılmaz bir şey beklersiniz. O yüzden kesinlikle pişman olmayacaksınız. Açın izleyin abi Sense8'i. Bölümler biraz uzun ama izleyin. Tıkırında ilerliyor. İki de şarkı önermek istiyorum. Çünkü süper şarkılar keşfettiğimi düşünüyorum son günlerde. Rap dinliyorsanız eğer dostlarım lütfen Şam dinleyin. Şam'a bayılırım çünkü. Şarkı önermekten vazgeçtim ama yakın zamanda bir tane liste paylaşacağım sizinle. Süper şarkılar, süper şarkılar buldum. Hoşunuza gider belki. Çok hızlı bir konuştuğum video oldu. Videoyu burada kapatayım mı? Yine hiç dolu, hiç içime sinmemiş gibi hissediyorum bu video. Neyse atayım artık, o kadar konuştuk. Burada saçım boyadım, bunu söylemiş miydim? 5 kere falan aynı videoyu çektiğim için birisinde söyledim ama hangisinde bilmiyorum. Yani çok memnun değilim saçımın renginden ama idare ediyoruz işte. Biraz yıprandı, o yüzden aksın da birazcık. Sonra tekrar boyarız. Boyarken de çekeriz video falan efendim. Öyle yahu. Öyle. Nasıl geçiyor karantinanız? Biraz sohbet edelim. Ne yapıyorsunuz dostlarım? Nasıl gidiyor yahu? Özleştik bu arada harbi. Eski günler çok <laughs> özlendi ya. Gerçekten şu karantina bitsin. Şunu yapacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım falan dediğim bir sürü şey var. Monotonumu bile özledim. Yine de monotona dönmesek iyi bence. Var mı benden bir <laughs> isteğiniz? İstediğiniz video falan var mı? Çekerim belki. Odamı değiştirdim. Arka plan biraz garip gelmiş olabilir. Çok yoruldum ya. <laughs> Gerçekten o kadar yoruldum ki odamı değiştirirken ve çok içime sinmedi ama takılıyoruz artık. Bir daha uğraşamayacağım. Harbi yoruldum. Bu kadar işte. Aynen bu kadar. Öpüyorum sizi. Kendinize dikkat edin ha. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. İşte dikkat edin. Öyle. Okuyun, izleyin, yazın, çizin, çalın. Bir şeyler yapın. Boş durmayın. Bitecek bugünler bitecek. İnanıyorum ben. Sınava hazırlanan dostlarım da morallerini bozmasınlar. Artık yapacak bir şey yok. Çalışmaktan başka elimizden gelen bir şey yok. Çalışalım, kazanalım. Lanet olası şu üniversiteye gidelim artık seneye. Görüşürüz. İyi bakın kendinize. Bir kapatamadın yeter artık.